Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Meslek ve Sanat Eğitimi kursları vatandaşlardan gelen kurs taleplerini yerine getirmeye devam ediyor. KO-MEK'te şimdi de model gemi yapımı kursu açıldı. Gölcük Kaynakçılık Atölyesi'nde açılan kurs aynı zamanda oluşturduğu istihdam alanı açısından da büyük önem taşıyor.
Basit ürünlerle, yani basit modellerle öğrencilerimizi sıkmadan değişik modeller verdik. Yaklaşık 8 adet modeli her öğrenciye yardımcı olacak şekilde bir planı iki öğrenciye verecek şekilde yaklaşık 14-15 tane bir modelimiz oluşacak.
Kursta verilen eğitim sonucunda vatandaşlar küçük ve büyük ölçekli işletmelerde, tersaneler ve lojistik firmalarda iş bulma şansı yakalıyor. Kursiyerlere bu kursta teorik ve pratik eğitimler verilecek. Vatandaşlar aldıkları eğitim sonrasında kendi model gemilerini yaratma becerisine sahip olacak.